Bir beni uğurluyoruz, Ceren'i alıyoruz. Ve de gel bakalım sen gelirken bu arada bakar mısın Suzan Hanım ne kadar şeker diyor. Ben onları takamam belki dedi ama bak hemen de yakıştırdı. Bak ne kadar güzel.
Tabii bu cekete yaparım, bir şey yaparım.
Tabii illaki hemen bir şeye kaynatılır, bir şey yapılır.
Aa. Evet.
Hoş geldin Ceren'cim.
Merhaba.
Hemen bir fiyatlarını ver.
Bir saniye.
Fiyatlarını ver. Ben şöyle bir durayım, evet.
Stilettolarım 190 TL'ydi, 150 TL'ye aldım.
Evet. Hı.
Elbisem 200 TL. Yüzüğüm 6 TL, küpem de 10 TL.
Tamam.
Çeyiz malzemeleri.
Şu an.
Evet, onu söyleyeceğim. Şu alttaki siyah sandık 80 TL.
Onun içine takı mı gelsin diyor.
O damadın.
Ne var bunda?
Damadım.
Sen eğildikçe astarın gidiyor.
Ay çok güzel, göstersene üstünü damada.
Ben direkt damat kısmını alayım diye.
Bu da benim.
Çok tatlı.
Bu ayakkabı kutusu da bunun içinde param yetmedi.
Ne var bunda?
Abla da hediye etti. <laughs>
Damada bununla mı gidiyorsun?
Hayır, param yetmediği için lif hediye etti. Bari içi boş olmasın.
Damat burada mı?
Damada lifle mi gidecek?
Ceren burada mı damat?
Burada.
Nerede?
Aa!
Ay ne kısmetli bir set.
Arkada.
<laughs>
Tabii.
Bu ne? Bu da mı boş?
Ay maşallah herkesin nasip açıldı.
Sete gir, kısmetin açılsın.
Param yetmediği için sadece üstünü kapattı.
Ay Allah seni nasıl anladım ben seni. Çok selam söyle.
Allah mutlu etsin. Ben tanıyorum.
Ama param yoktu ki, ne yapayım?
Tanıyorum.
Anladım.
Param olsa.
Bizden değil, dışarıdan.
Evet.
Ha, öyle mi? Peki ama çok güzel.
Tabii.
Kutuları çok beğendik. İçi boş da olsa doldururlar.
Şimdi hemen kombinine geliyorum. Tabii ki hep söylüyoruz, çok avantajlı bir fiziğim var. Evet, benim en sevmediğim şey böyle hani astarın çekmesi. Çünkü hani doğru bir elbisede mesela ben gepiyer dikerken o gepiyer böyle iyice böyle sımsıkı böyle daptaracık olacak ve hiçbir yerden ne buradan bir şuradan ne koltuk altından ne sırttan fire verecek ne de şuradan bir hani etti falan fire verecek. Veya elbisenin iç astarı dikişi benim için çok önemlidir. Çünkü asıl benim işim ve mesleğim ana kalıbımı satmak. Bunların hepsi işin makyaj kısmı. Bu kollarmış, o dantel mi, farbelemiş. Onların yani kalıp iyi olduktan sonra her şey güzel olur. Ve dikiş iyi olduktan sonra. Şu an içinde o toplanan astarın beni inanılmaz gıcık ediyor. Ama tabii ki daha önceki arkadaşlarımdan söylediğim gibi bunlardan puan kırmayacağım. Özel dikim değil, hazır elbiseler ama ben sana baktığımda indir ellerini kollarını. Çok şık, çok tatlı duruyorsun. Ayağındaki ayakkabı nude olmasını tercih ederdim. Bu biraz bej rengine çalan bir pudra pembe, pudra bej gibi duruyor. Ama saçın, makyajın her zamanki gibi gayet güzelsin. Elbisenin kupu üstü şahane oturmuş. Ama tek sinir olduğum şey astarı.
6.
Onun dışında çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Buyurun.
Ben mi konuşuyorum?
Evet.
Sen aç.
Hoş geldiniz.
Sen Suzan'ım.
He, sen de hoş geldin. Benim söyleyeceğim bir şey var. Sana mesela ben asla böyle bir kına, ne o çeyiz gösterme.
Çeyiz gösterin.
Ben senin de olsam güzel bir pantolon, güzel bir gömlek, öyle bir şey giyerdim. O kadar değişik ve mesela ben şart, şart mı ya elbise giymek? Hani ne bileyim ben çok tatlı böyle incili bir kolyeli bir gömlek, bir şey, bir pantolon.
Ay evet evet.
Ya o da olabilirdi ama ben
Şahane çünkü sen uzunsun. Sana pantolon çok yakışır.
işte uzun olduğum için pantolon bulamıyorum.
Bak saçın çok güzel. Kaşların arasını o kadar gözünle biraz ayır onları, çok koyu kalıyor orası.
Kirpiklerim var o yüzden.
Evet, fazla, gereksiz. <laughs> Gereksiz.
Gereksiz.
Takma kirpik gereksiz diyor size.
Direkt saçıyor. Direkt atıyorum ha.
İpek kirpik.
Gereksiz. Burnum, yüzünün proporsiyonu çok, saçın rengi çok güzel, modeli çok güzel, taktığın küpe zarif falan filan. Ama ben seni daha spor bir kıyafetle beklerdim. Ya klasik spor demek istiyorum yani. Gece kıyafeti ama pantolonlu.
Ama şimdi ben bilmiyordum dün konsept
Nasıl fikrim?
Güzel.
açıklandığında. Hani ben arayıp araştırdığımda bana hep böyle hani mesela annem dediği kadarıyla söylüyorum, kokoş ol dedi.
Genel
Yani böyle hani gösterişli ol çünkü damadın tarafı geldiği için hani bir tık daha gösterişli olmamız lazım dedi. Ben en gösterişsiz olan <laughs> bir elbise aldım.
işte abi şartlar bize neye dayatılırsa biz bunları yapmak zorunda değiliz ki aşkım. Her şey dayatıldığı gibi olmak zorunda değil.
Ama şimdi
Bak klasik şeylere varım ama dayatılmalara yok.
tabii ki öyle. Ama şimdi ben de düşündüm bu elbiseyi alırken bir çeyiz sergisinde ben de bunu giyerdim.
Ey o zaman afiyet olsun.
Giy. Tamam.
Bak.
Giy rahatla. Giy otur. Fiyatları aldın mı Gülşah?
Afiyet olsun dedi. Çok selam söyle.
Fiyatları aldın mı?
Almadım.
Fiyatları bir söyle bakalım.
A,
Söyledim.
Aldı,
söyledin söyle,
Söyledin mi?
aldı,
Ha,
aldım aldım ayol
aldı.
okey.
aldım. Ay ben de almadım diyorum.
O yüzden soruyorum. Şu ayakkabılarında o şey mi var?
Ha?
Transparan kısımlar mı var?
Evet.
Evet bak Bahar'ın ayakkabısı da öyle.
Aynı ayakkabı.
Evet gördüm. Bahar'da rahatsız etmedi. Burada da aslında ayakkabı çok gözüme sokulmuş bir transparan kısım olmasa da yani tamamen nude olsaydı tercih ederdim. Böyle deri nude bir ayakkabı olsaydı tercih ederdim.
En yakın buydu.
Güzel görünüyorsun. Her zaman dediğimiz gibi fiziğin avantajlı. Takıların falan gayet güzel uydurmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ceren nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Allah mutlu etsin. Çeyizin de çok güzel. Erkeğe yaptığın herhalde çok daha da güzel. Neyse herhalde orada bilmiyoruz, görmüyoruz. Şimdi bak
Teşekkür
Dur gideyim ona da
kızım,
ederim.
bir havlu koyayım içine, boş
sen havlu
<laughs> Ben de
kalmasın.
koy içine. Şimdi kızım bir tek ayak sen de mi göremiyorsun Bahar?
göremiyorum.
Ben senden önce görürüm.
Evet.
Sen tanıyor musun? Ben tanıdım. Evet.
Bilmem.
Ayakkabıların tek konu şu. Puan kırmayacağım ama senin <laughs> proporsiyonun için bir şey anlatmak istiyorum.
Şimdi kızım, bu tarz bir elbise giyiyorsan şu bölüm var ya, şu bölümü dizden aşağı olmasını tercih ederdim. Yani o dizine kadar inecek, buradan böyle açılacak. Ya da şuradaki minilik var ya, hepsi aynı eşit olmasını tercih ederdim. Anladın mı? Ya bacakların için laf söylemiyorum ama proporsiyonunu bozabilen bir şey bu. Tamamen direkt dizi gözümün önüne veriyorsun. Dizleri o kadar gözümün önüne veremezsin. Tek parça önden dizleri görüyorum. Olmaz. Bu dizin altında olacak ve böyle inecek. Bir kere daha söylemiş olmayayım. Ya da aynı bu boyda eşit mini olacak kızım. Kırmayacağım puan. Çok zarifsin, çok hoşsun, çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Allah da mutlu etsin çocuğum.
Amin cümlemiz.
Bizler de gelelim.
E artık çeyizin de var, git artık.
O halde puanlar.
Evet, puanlamaya geçiyoruz.
Bitti senin işin.
Elimle bak.
Puanlamaya geçiyoruz Bahar'cığım. Puanlamaya geçiyoruz. 5.
Teşekkür ederim.
Anne, beklettim sizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
5.
Teşekkür ederim.
5 alamıyorsun benden. Ayakkabılara takıldım. Açıkçası takıldım. 4 kızım.
Teşekkür ederim.
Evet, seni yerine alıyoruz.
Senin arkadaş olmasaydım çoktan elenmiştin.
Efendim 42 beden ve üstü hanımlarımız sizleri de burada görmek isteriz. Tarzınıza güveniyorsanız bekleriz. Adresimiz doyadoya.biz, talya@talyaprodüksiyon.com. Sosyal medya adreslerimiz, Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda TV8 diyoruz ve puanlarınızı merak ediyor musunuz?
Evet. Evet.
O halde Ceren'le başlayalım. Ceren 17 puan, Bahar 14 puan, Özde 10 puan, Rabia 12 puan, Ayşegül 13 puan, Gülnaz 14 puan ve son olarak bir ben 19 puan ve 19 puanla bir ben günün kazananı oluyor. Tebrik ediyoruz. En iyi yere de gitti bak, konseptine uygun, yakında evlenecek kızımız. Çok da mutlu olduk. Gelelim yarınki konseptinize. Önce şöyle bir şey yapacağım. Sırayla bir bencim ilk sen gel.
Ya.
Gene bir çekilişimiz var.
Aa, en son bana kalacak.
Şimdi şunları bir karıştırıyorum. Evet. Şuradan bir tane çek, bakmadan yerine. Okey.
Evet, açmıyorsunuz.
Gel Gülnaz'cığım. Buradan karışık.
Karışık al. Böyle lala.
Evet, buradan Uğurkan.
Ceren gel.
Siz çağırın, ben buradan çektireyim.
Evet. Gel bakayım en son
Bakma yavrum.
Ya kendilerine kendi isimleri çıkarsa?
diyordun. Ceren. Ceren gel.
Değiştiririz.
Ay Ceren bana da çek bir tane getir.
Aa. Gel kızım Ayşe Denizli'lim.
Ayşegül gel.
Bahar.
Özde, Rabia.
Gelin Özde ve Rabia.
Açtım.
Ay, okumadım ama açtım ama okumadım.
Açmayın.
Okumadım ama.
Yırtmayın kartları. Bakmayın ayrıca.
Rabia dik yürü.
Şimdi herkes elindeki kartı bir çevirsin.
Ceren.
Sen de Ceren, Ayşegül,
Bu acaba?
Aa, Bahar çıktı Özde'de.
Bahar, Gülnaz ama acaba ne var arkasında?
Bir ben.
Ceren'leme hoş geldiniz.
Rabia, evet çevir. Bir ben ve Özde.
Bir ben.
Sana yine Özde geldi.
Bahar Candan kime çıktı?
Sana mı geldi?
Senin kaderin benim.
Rabia.
Peki ne olabilir? Ne olabilir?
Onların kıyafetlerini mi giyeceğiz?
Geçen seferkinin aynısı mı?
Değil. Ne olabilir?
Onlar bize konseptimizi söyleyecek olabilir mi? Bize çıkan kişi.
Evet, bence öyle bir şey.
Başka ne olabilir?
Değil mi?
Onun en iyi arkadaşıymış gibi yapabiliriz.
Bence birbirimiz mi olacağız?
Söylüyorum. Konseptimiz sen belirle. Elinizdeki kartlarda gördüğünüz kişilerin konseptlerini siz belirleyeceksiniz.
Yandım.
Ceren'in konseptini mesela Bahar.
Bahar Candan olmak.
Bahar'ın konseptini Özde. Özde'nin konseptini bir ben gibi konseptlerini belirleyeceksiniz.
Bir bence bana konsept belirle.
Vereceksiniz ve neredesiniz? Çok sevdiğiniz bir yerdesiniz.
Bakırköy.
Sen bana belirliyorsun.
Bakırköy'desiniz.
Çok güzel.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Bana kim belirliyor? Ha, Rabia.
Kızlar çok mutlu, çok eğleniyorlar. Suzancığım.
Kartlarınız, kızlar, kartlarınız yarın muhakkak açılışta elinizde olmak durumunda.
Ayşegül.
Aynen bekliyoruz. Ve de çıkarken göstereceksiniz bize.
Evet. Ayşegül.